Bugünleri hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve çoklu çoklu beğeniler gelsin be. Arkadaşlar oyunumuza başlayalım ve arkadaşlar Lig 3'te istiyorum ki arkadaşlar tabi birinci olayım. Umarım olurum ve internet açamadı olsun. Şimdi başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada ikinciydim. Ama arkadaşlar birinci olacağız. Çünkü bu maçı biz bırakamayız. Evet arkadaşlar. Gelsin. Gel lan. Hoppa. Evet arkadaşlar, kesinlikle bu oyunu ben kazanacağım. Evet arkadaşlar, benim oyunumu öğrenin. Siz de o zaman iyi oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2x yapıyor. Hayır hayır hayır. Gel gel gel. Gel lan sen gel. Sen gel lan, sen kimin golünü atıyorsun? Sen kime atıyorsun? Of, o kış nasıl gol attım. Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Anında da gol oluyor. Çünkü bu bir şans ödülü. Of, nasıl kurtarıyor bu topları ya. Of, al. Al. Uf ya. Sen kimsin bana el kaldırıyorsun? Gel. Gel. Bana tuzak yapıyorsun değil mi? Ben tuzaklarla kapanamam. Evet arkadaşlar. Oyunu öğrenmişim. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapıyorsunuz. Anında da gol oluyor. Çok kolay. Çok kolay oyuncu. Gol attı. Sen kimsin lan? Sen kimsin bana dislike atıyorsun? Lan videodayım kardeş. Sen kimsin bana dislike atıyorsun? Bak. Bana öyle dislike atarsan anında böyle gülürüm. Evet arkadaşlar. <laughs> Bak sen bana meydan okuyorsun. Meydanım da geldi. Evet arkadaşlar, meydan okuma savaşı yapıyoruz <laughs> galiba. Of. Of. Onu nasıl yaptım? Ya arkadaşlar biliyorum işte onu. Birinci olduk. Biraz oynasak onlar bizi geçemez. Evet arkadaşlar.
140. Oyunumuzu başlatalım. Evet arkadaşlar. Gelsin. Bakalım. Bir saniyede gol attım ya. Uf ya, top kaçtı. Ben kafa sallıyorum. Şimdi kendi kayma atacağım. Of. Ne yapıyorum lan ben? Bilmiyorum arkadaşlar, ben kafa yapıyorum. Evet arkadaşlar, kafa işe yaradı. Evet, kafa. Kafa çok güzel. Kafam çünkü işte. <laughs> 3-2 kısaltmadı. Sen gel. Oho! Sen benim geçiyor musun? Gel. Şimdi ben coştum ya. Sadece koyacağım. Oraya giderken. Gel. Gel oğlum. Kardeş, biz buranın ustasıyız. Biz oyunun uzmanı değiliz. Gelsin. Evet arkadaşlar. Ve of, gel böyle işini bitiririm seni. Çıldırdım. Ulan sen benim kendi kardeşime mi? Noob ya. Evet arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Geri kardeşi ettim. Oh, çok heyecanlı bir maçtı. Ne? 800 para, 140 taraftar, 3 puan. Bakalım neler geliyor. Bam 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 bam. Boy. Hoppa. Şimdi gideceğimiz para yok. O yüzden karakter değişimi yapalım. Doğrudan ya balina oynuyorum. Balık biliyor musunuz ne kadar speed'le gidiyor? Balina ne de oynamamıştık bilmiyorum. Arkadaşlar aşılmaz bir hızı var. Size söyleyeyim. Gel.
Uf, Kore'nin yetişemezdim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iyi bir hızı var. Siz de oyun oynayıp bu baleni kazanabilirsiniz. Of. <laughs> Benim trollümü mü yapıyorsun? Evet, kapı çırpılabilir ve fikrim kapıya yayındı. Al. Hayır. Kim? Aa. Kardeş benim gibi oynuyorsun ama bu oyunu yenemezsin. Bak onu bil. O dakika gol atarım. Evet arkadaşlar. Bu. Hoppa. Uf be, ne yaptım ya? Arkadaşlar bu nasıl bir maç? O dakika hareket ede de vuruyorum. Vay be, ben çıldırdım. Sen çıldırmaz. Al. Al. Oyun kolay. Oyun kolay. Evet, bu kapı çırpılacak. Mutlaka. Ama siz korkmayın. Evet. İyi. İyi. Bence tekrar rövanş edelim, geliyor musun? Yoksa kaçak mısın? Yoksa kaçmayı sever mi insansın? Evet, kaçmayı sever bir insan. Ve o zaman Allah. Gidin. Evet. Geldik oyuncuların tepesine. O 20 seviyeli insan. Çok da kazanmıyor. Ama arada kazanıyor oyuncu. Ama ben onu yenerim. Adım gibi oynuyor. Uf, internet kasıyor arkadaşlar. Ya kasıyor ya. Uf. Kimin interneti bu? Rusya'nın mı? Rusya mısın sen misin? Yoksa ben?
Az kalsın buzlanıyorduk. Uy. Arkadaşlar nasıl yaptım onu ya? Abi balenin hızlı büyüdü diye o da gelebiliyor. Dediğim gibi o da hızlı. Hızlı bale. Arkadaşlar biz hücuma geçtik. Gelsin. O top bir gelsin. Gol at. Bak benim boyum senden büyük. O yüzden de gol atma uğraşma. Benim boyum yüksek. Bak kaleye bile yetişiyor. <laughs> Bak böyle. Gel. Sen top gel. Gel. Ya Rusya'nın interneti çöküyor. Çökmesin. Al al. Al golü. Of ya. Ne oldu? İnternet kesilseydi onda iyi bir puan kazanırdı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynanacak böyle kaldı. Gitti. Ah! Bir saniyede açıldı, bir saniyede de oyun bitti. <laughs> Ne garip ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık yeniden. Evet. Oy, boyu yüksek. Benden biraz büyük. Ama farkı yok. Gelsin bakalım. Onu paramparça eder miyiz? Bilmiyorum. Aa, boy yüksek. Bak. Senin boyun yüksek. Sen beni yorma. Adam aynı boyda oynuyor. Baksana. Baksana. Gel. Al. <laughs> Hepsi bu trolla geliyor. Uf ya.
Arkadaşlar ben bir tane troll biliyorum. 2x'i atamazsın. Uf. <gasps> Görünmez topu attım. Ben bir şanslı insanım. Al. Ne oluyor? Ne oldu? Arkadaşlar ben çılgınım galiba. Arkadaşlar ben çılgınım. Ben çılgınım. Sakın benimle oynamayın. Benimle rastlaşmayın. Çünkü her an sizi bitirir. İşinizi bitirebilirim. Uf, ben ne yapıyorum ya? Haberiniz var mı ben ne yapıyorum? Evet, 9-2. Evet arkadaşlar. Kazandım. Hoppa. Kazandım arkadaşlar. Yine. Bence arkadaşlar bir tane de oynayalım. Bu oyun bitsin. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu son oyunumuz. Evet arkadaşlar Bale'nin enerjisi bitiyor arkadaşlar. Futbolcumuzun adı bitiyor. Kıvırcık saçlı 26 seviye ama ben arkadaşlar 23 seviyeyim. İnanıyorum ki bu oyunu kazanayım. Başka içine söylemiyorum. Yani kolay lan. Allah kim? Hangi top? Bakın tersleri sevmiyorum. Aa, beni ters yapar. Uy, az kalsın gol yiyordu arkadaşlar. Ya gidip topa iyi bakayım. Sen ters yapıyorsun. Dünyayı. Evet. Son saniye. Ya bana zaten kapıyı ne oluyor ki anlamıyorum arkadaşlar. Bu sihir gücü arkadaşlar, ben sihirli gücümü zaten bir saniyede bitiyor. Onun ne alakası var bilmiyorum. Arkadaşlar. Hoppa. Oh. <laughs> Nasıl yaptım onu? Troll gibi sanki dedim ki noob gibi oynuyorum. Kaç kaç kaç. <laughs> Oğlum troll yapıyorum.
Hayır. Zaten 5-3 kardeş. Beni geri dönüş yapamaz. Evet yapabilir. Bence çok iyi. Evet arkadaşlar, umarım arkadaşlar bu videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve okumayı unutmayın arkadaşlar. Umarım arkadaşlar çok beğenmişsinizdir. Şimdi gördüğünüz gibi benim bir teamim var. Evet arkadaşlar, biraz sizinle sohbet edelim. Bence arkadaşlar kariyerde hem bir tane oynayalım hem de konuşa konuşa biraz şey yapalım. Bu olsun. Bir de çok. Evet arkadaşlar, çoktandır arkadaşlar ben çok da video çekemiyorum. Bilmiyorum. Halım olmuyor. Çok da video çekemiyorum. Yorulmuyorum mu? Arkadaşlar hakikaten de yoruluyorum. Arkadaşlar yani beni pis başa düşmeyin. Yorulmuşum arkadaşlar. Yani video çekemiyorum. Çok da çok arkadaşlar, çok da yok çekemiyorum. O yüzden arkadaşlar, ama sizin için çok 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 arkadaşlar videolar paylaşıyorum. Onu da size söyleyeyim. Çünkü sizin için çekiyorum ki hem evde kalıp hiç yapmıyorsunuz. Yani ancak biliyorsunuz videolar galiba öyle. O yüzden de ben de çok video çekmeye karar verdim. Sizin için evde zor bile çekiyorum. Evet arkadaşlar. Evde kalın arkadaşlar. Evde kalın. Çünkü çok iyi yapıyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Dışarı çıktığınız zaman biraz dikkatli olun. 2 3 ya. Ya kazanmıyorsun arkadaşlar. Yani çok kazanmalıyım. Bu arada şu anda belki araba çekemeyeceğim arkadaşlar. Ama Yani başka videolar çekebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben mesela 2-3 günden bir çekebilirim. Arada da çoklu çoklu videolar paylaşabilirim. Evveller arkadaşlar 2018'de 2019'da çoklu video çekerdim. Ama şimdi çekemiyorum. İşte o kadar çekemiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar sizin için hala da videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım arkadaşlar. Şimdi bakalım neler çıkardı. Sizinle birlikte paket açalım. Oğlum var ya. Bu nasıl kazanç. <gasps> Legendary bak arkadaşlar. Ve biraz paket açalım. Oğlum buna parası. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz buradan isterseniz bir şeyler alalım. Mesela böyle sıraçça yapamayacağız şimdi. Bunu. Ya. Umarım iyi şey çıkar. Ya kötü şey çıktı. Onu ben şimdi ne yapacağım zaten? Para da harcıyorum. Yapıyorum zaten. Of ya neyse bir tane yapıyorum. Şuradan çekelim. Arkadaşlar bana yeni şey çıktı. Vallahi bana yeni şey çıktı. Nereye koysam? Şuraya koysam. Wow. Yok yok. Oldu iyi. Şimdi gidelim. Bakayım arkadaşlar size de karakterlerimi göstereyim. Bu var. Yani arkadaşlar çoklu çoklu karakterlerim var. Hiç bilmiyorum hangi karakterini oynayayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu karakterim var. Hulk Ninja. O da en sevdiğim bir karakter. Sonra Siren. O da en sevdiğim bir karakter. 40 şutu var. Şampu da 33 bende var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bütün karakterlerim var. Bu var. Çok iyi. Speed'i de iyi. Jump'ı da iyi. Şutu da iyi biraz. Gördüğünüz gibi böyle vapşı iyi. Şutu iyi. Yaşı iyi. Speed'i de iyi. Galiba bu kadar karakterim var.
Şimdi 23 seviyeyim arkadaşlar. Biliyor musunuz? En sevdiğim karakter ama arkadaşlar, en sevdiğim karakter biliyor musunuz ne? Bu. Bir de bu. Arkadaşlar. Var ya, bunu 20 seviyede kazanacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu az kaldı. Hala bunu alırsam arkadaşlar bir sevinirim ki. Arkadaşlar, boyu çok uzun ama arkadaşlar ben biliyor musunuz? Söyleyeyim. Bu. Böyle bu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu speed'i de iyi, jump'ı da iyi, yaşı vapşı iyi. Evet arkadaşlar, isterseniz sizinle beraber bir tane de oynayalım. Dediğim gibi çok da video paylaşamıyorum o yüzden. Bu da bizim adı oradan ya yaklaşmıyor. Ama arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzu çekmişiz. En azından videomuzu çektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, umarım arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsınızdır. Görüşürüz. Bay bay.